Giden bayramlardan almadık bir tat. Kardeş, bu senin bayramı nasıl? Şelalerde bayram her gün her saat. Elif'in dönenin bayramı nasıl? Sabahtan haber yok. Ufuklar kara. Semerkant kan ağlar, yanar buhara. Keşmir, Kebil, Kerkük, hasret bahara. Kudüs'ün, Sinan'ın bayramı nasıl? Doğduğundan beri çamlar deviren, ekranda iftira yalan savuran, salyası ülkeyi, gölü kana bulandıran, boynuzlu dananın bayramı nasıl diyen Abdurrahim Karakoç'u hasretle anarken yarın bayram. Evet, kimi hanelerde, kimi evlerde, kimi yerlerde hüzün alabildiğine uzun, bazı yerlerde sevinç alabildiğine uzun. Dilerim ve umut ederim ki Türk milleti, bu ülke, bu coğrafya hep bayram tadında günler ve gelecekler devşirsin. Türk İslam coğrafyası hür ve bağımsız olsun. Mazlumlar, ismi cismi unutulup el uzatılamayan, fakir bırakılmış, güçsüz bırakılmış topluluklar, insanlar geleceğini bayrama çevirsin. Umutları olsun, gelecekleri olsun, huzurlu olsunlar, insanca yaşasınlar. Bayramlar buna vesile olsun. Saygılar sunuyorum.